Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere astroloji programı Solar Fire ile Vedik astroloji haritaları incelemesi nasıl yapılır, haritalar nasıl çıkartılır, nasıl transit eklenir ve arkadaşlar yorumu ne şekilde olmalıdır, bunu uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Şimdi Solar Fire programını arkadaşlar açıyoruz. Ana ekran önümüzde. Öncelikle arkadaşlar yazalım. 1. Batı astrolojisine göre doğum haritamızı bilgilerini giriyoruz. Harita bilgileri giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan benim doğum bilgilerim zaten girilmiş durumda. Burada arkadaşlar kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. OK diyoruz ve benim Batı astrolojisi haritam önüme geliyor. Şimdi bunu Vedik astroloji haritasına çevirecek arkadaşlar program. Şurada dikkat edilmesi gereken husus sadece şu ki bu Vedik haritalarını arkadaşlar Solar Fire çevirirken sizin bu ana haritanızı referans alıyor. Şimdi nasıl olduğunu daha detaylı anlatacağım. Buraya doğum bilgilerinizi girdiniz. Batı astrolojisi ne göre? Yani bizim doğum haritası bilgilerimiz. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyorum. Geliyorum buradan chart kısmında bakın Vedik sekmesi var. Bunu işaretliyorum. Burası seçili olması lazım arkadaşlar referans haritamın. Buradan Vedik Natal'i önce çıkartmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu haritaya göre buradaki tekrar söyleyeyim ince detay bu haritaya göre önce arkadaşlar Vedik Natal harita. Bu aynı zamanda hangi haritaydı? Vedik Rasi haritası arkadaşlar. Yani Vedik astrolojinin ana doğum haritası. Şuraya da yazmış olayım. Batı'da doğum haritası eşittir arkadaşlar Vedik astrolojide Rasi haritası. Şimdi öyleyse biz bunu, bu bizim Batı astrolojisi haritamız olduğuna göre bunu Vedik astrolojisi Rasi haritasına çevirmemiz lazım. O yüzden önce Vedik Natal haritayı seçiyoruz. Eğer diğer haritaları seçersek arkadaşlar yanlış harita çıkacak size. Doğru harita çıkmayacak. Önce birinci aşama bunu Vedik Natal'e çeviriyoruz. OK diyoruz. Burada arkadaşlar benim şimdi Vedik Rasi haritam çıkmış oldu. Bu artık Vedik Rasi yani Vedik doğum haritam.
haritam. Şimdi ikinci referans haritası bu oluyor. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada şunu göstereceğim. Bu Batı astrolojisi haritam. Bu Vedik astrolojisi haritam. Bu arada Vedik haritalarda arkadaşlar edit yapıp buradan ismi değiştirmiyorsunuz. Değiştirdiğiniz zaman harita bozuluyor. Diğer haritaları çalışırken bu değişimi yapabilirsiniz ama Vedik haritalarda arkadaşlar sistem, program bunu kabul etmiyor. Şimdi arkadaşlar Batı astrolojisi ile Vedik Rasi haritamı ben yan yana görmek istiyorum. Bunu da şuradan görüyorum. View kısmından arkadaşlar Dual View diyorum. İkisini seçiyorum. Şimdi bu iki harita benim karşıma gelmiş oldu. Şöyle yapalım. Burası arkadaşlar Batı astrolojisine göre doğum haritam. Yazayım. Batı astroloji doğum haritam. Burası da arkadaşlar Vedik astroloji doğum haritam. Diğer adıyla arkadaşlar Vedik ismiyle Rasi haritam. Şimdi arkadaşlar iki tip astrolojide farklar var bir takım. Bakın mesela Batı astrolojisine göre yükselenim yengeç, Vedik astrolojiye göre yükselenim ikizler oldu. Burada arkadaşlar 23 küsür birkaç da dakikası var. Bir açı farkı var. Çünkü bir tanesi arkadaşlar yıldızların konumuna göre hesaplıyor. Diğeri de arkadaşlar yerel tropikal konuma göre hesap yapıyor. İkisinin teknikleri, ikisinin arkadaşlar inceleme alanı farklı. Bu yüzden bir takım farklılıklar çıkıyor. İki astroloji tipinin farklılıklarını başka bir videoda uzun uzun anlatırım. Şimdi haritaları çıkartmayı anlatayım özetle. Şimdi şuna da dikkat edebilirsiniz. Bakın 7. Batı astrolojisinde Oğlak Burcu iken Vedik astrolojide Yay burcu gözüküyor. Böyle bu şekilde farklılıklar var. O yüzden biz astroloji incelerken arkadaşlar her iki teknikten de faydalanmalıyız. Bazısında görünen detaylar öbüründe görünmeyebiliyor. Birinde gözden kaçan detayı öbür haritalarda yakalayabiliyor. Şimdi bu şekilde arkadaşlar.
Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar birincisi batı tipi haritam. İkincisi de Vedik Rasi haritam olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar diğer Vedik haritalarına buradan tekrar ulaşacağım. Ama unutmayın ki arkadaşlar bu aşamada yani diğer Vedik D2, D3, D4 ve bütün D haritalarına arkadaşlar 60'a kadar buradan ulaşabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken detay arkadaşlar Rasi haritası dışında bakın Rasi haritasını Batı astrolojisi natal doğum haritasından referans alıyoruz. Diğer Vedik haritalarını arkadaşlar kesinlikle Vedik astrolojisi Rasi natal haritasından referans alıyoruz arkadaşlar. Burada D haritaları yazayım çünkü arkadaşlar söz yani daha böyle gözünüzle de görmüş olun. D haritaları için arkadaşlar Vedik Rasi referans alınacak. Evet. Rasi haritası içinde Batı natal doğum haritasından referans alınacaktı. Aşama olarak önce Batı tipi natal doğum haritanın bilgilerine giriyoruz. Sonra bundan referans alarak arkadaşlar 2 Rasi haritasını çıkartıyoruz. Sonra da 3 Rasi haritasını referans alarak referans alınarak 4 diğer tüm D haritalarını çıkarıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası Vedik astrolojisi. Rasi haritasını tıklıyorum. Sonra Vedik bundan referans alarak Vedik Hora haritamı çıkartsın diyorum arkadaşlar. Ve şimdi D2 bakın. Burada benim doğru görünen Vedik D2 Hora haritam. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle anlatayım. Yanlışlık olmasın. Bunu siliyorum şu an. Hatta silmeyeyim, bu dursun. Bu doğru harita. Şimdi arkadaşlar benim Batı astrolojisine göre Vedik. Bakın burası tıklı olsaydı da ben Hora haritasını seçseydim ne olacaktı? Bakın ikisinden çıkan Haritayı şimdi size göstereyim. Dual views olarak bakın. İlki doğru, ikincisi yanlış olan. Bakın aradaki farka. Bakın bu doğru olan arkadaşlar Rasi haritasından referans aldım ve doğru bilgiye ulaştım. 2 derece Yengeç Burcu ve Batı astrolojisi natal haritadan Vedik haritayı çıkartmak için, yani yanlış referans haritasını kullandım. Bakın 26 derece arkadaşlar Yengeç Burcu gösteriyor. Bu harita yanlış. Bu harita doğru. Tekrar söylüyorum. Referans haritası Rasi. Bunun referans haritası Batı Natal. Arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Şimdi bunları siliyorum. Tekrar arkadaşlar Rasi haritasına tıklıyorum. Şöyle yapayım. Bu Vedik Rasi haritamız. Bundan referans alarak çıkarttık. Tamam. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Tekrar Vedik sekmesine geliyorum. Şimdi arkadaşlar Drekana haritası neydi? Bizim kardeşlerimizle ilgili olan haritaydı. Burada bilgi paylaşımı da yapalım. Drekana haritası arkadaşlar. Kardeş haritası. Buradan kardeşlerimizle ilgili bilgilere ulaşacağız. Sonra arkadaşlar buradan geliyorum. Bakın tekrar Rasi haritasına tıklıyorum. Vedik sekmesine geliyorum. Arkadaşlar buradan Saptamsa haritasını mesela seçelim. Saptamsa haritasını açıyorum. Saptamsa haritası neydi arkadaşlar? Bizim çocuklarımızla ilgili bize her şeyi bildiren harita. Çocuklarımız. Çocuk. Bir saniye. Çocuk. İlgili tüm detayları veren harita. Buna ulaşıyoruz arkadaşlar buradan. Sonra tekrar geliyorum Rasi haritasına ve yine referans olarak Vedik sekmesine geliyorum arkadaşlar. Bakın Navamsa haritası. Navamsa haritası neydi arkadaşlar? Evlilik haritası. Evliliğimizle ilgili tüm bize bilgileri verecek olan harita. Buradan Navamsa haritamıza ulaşıyorum. Evet. Evlilik haritamız arkadaşlar. Bu şekilde buna da ulaşıyoruz. Sonra arkadaşlar yine Rasi haritasına geliyorsunuz. Hepsinin referansını bu şekilde mesela arkadaşlar bakın D4 mesela yurt dışına taşınacak mısınız, taşınmayacak mısınız arkadaşlar? Bunu D4 haritasından inceliyorsunuz. Mesela açalım bakalım. Buradan mesela yurt dışı göstergelerine bakıyoruz buradan. Sonra tekrar Rasi haritasına geliyoruz. Kaçta? Mesela 10 arkadaşlar, D10 arkadaşlar kariyerle ilgili. Buradan D12 arkadaşlar ölümle ilgili ölüm bilgilerimizi bize veriyor ve aynı zamanda arkadaşlar buradan aile vefatına da bakabiliyoruz D12 haritasından. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar burada anne ve baba ile ilgili tüm bilgilere ulaşıyoruz. Anne, baba bilgilerine ulaşıyoruz. Aynı zamanda bunların arkadaşlar ölüm bilgilerine de buradan ulaşıyoruz. Aynı zamanda amca ve teyzelere de arkadaşlar bu haritadan bakıyoruz. Şimdi geçiyorum yine Rasi haritasına geliyorum. Tekrar Vedik haritalarına bakıyorum arkadaşlar. Buralardan ihtiyacınız olan harita bilgilerine arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Bu şekilde açacaksınız. Şimdi arkadaşlar mesela şöyle diyelim. Mesela diyelim ki arkadaşlar çocuklarımızla ilgili Saptamsa haritasından bilgi almak istiyoruz. Bakın. Saptamsa haritası. Çocuklar. Bizim çocuklarımızla ilgili bilgi almak istiyoruz. Arkadaşlar Saptamsa haritasına tıklıyorum. Bakın. Burada gözüküyor. Buradan Dynamic'e geliyorum. Animate Bevel diyorum arkadaşlar. Ve önüme bu ekran geldi. Transit ekranı. Bakın. Transit chart. Şimdi içeride bir saniye. İçeride arkadaşlar ne haritası var? Bir dakika. Evet arkadaşlar içeride Vedik D7 haritası var. Yani bizim çocuklarımızla ilgili bilgi veren harita. Ve dışarıda da arkadaşlar Bugünün transit haritası var. Neye göre transit arkadaşlar? Bakın eşittir Vedik astroloji. Astrolojiye göre. Şimdi Vedik haritalar başka başka türlü ama arkadaşlar Solar Fire'daki bu uygulama kesinlikle çok daha kullanışlı. Çünkü Jonathan Ahor programını kullanıyoruz normalde. Orada da transit açma var ama bu kadar güzel arkadaşlar bence göstermiyor. O yüzden ben size bunu tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar çocuklarla ilgili bakıyoruz. Mesela çocuğu olmayan bir insan için haritayı açtık ve bakacağız ki ne zaman çocuğu olabilir. Burada çocuklarla ilgili bilgiler var. Haritayı incelerken en çok bize bilgiyi veren mesela arkadaşlar bakalım ki Jüpiter mesela nerede? İşte Satürn nerede? İşte bu kişinin çocuğu ne zaman olur, ne zaman olmaz? Buradan ihtimalleri ararken arkadaşlar en büyük bilgiyi bize bu harita veriyor. Bunun tabi incelemesini şu an anlatmayacağım. Başka bir videoda anlatırım bu haritanın incelenmesini, çözümünü ama ilk dikkatimizi her zaman arkadaşlar Jüpiter'e ve Satürn'e veriyoruz. Bu şekilde inceleme yapıyoruz veya şöyle diyebilirim. Gelelim Vedik arkadaşlar Navamsa haritasına, evlilik haritası. Şimdi buradan yine Navamsa haritasını tıklıyorum arkadaşlar. Yine Dynamic'e geliyorum. Animate Be Will diyorum ve açtım ekranı arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Navamsa haritası hakkındaki tüm bilgiler var. Burada tüm detaylarıyla içeride arkadaşlar. Navamsa haritası yani D9 evlilik haritası bize evlilik hakkında tüm bilgileri veren harita ve dışarıda da bugünün transit haritası yine ne? Vedik astroloji. Bir dakika güzel yazayım. Vedik ama yazamadım. Vedik astroloji haritası na göre arkadaşlar. Tamam. Şimdi birçok arkadaşımız diyor ya Vedik astrolojide Jüpiter birinci eve geldiğinde bakın yine neye bakacaksınız arkadaşlar? Hafif hafif pratikte olsun diye arkadaşlar birkaç örnek vereyim yine de. Çok havada geçmesin konu. Mesela ilk önce Jüpiter'e bakıyoruz. Nerede diye.
Satürn'e bakıyoruz. Nerede diye arkadaşlar, değil mi? Venüs'e bakıyoruz. Nerede diye. Şimdi bakın. Navamsa haritasında arkadaşlar yükselen balık ve Jüpiter şu an 3 derece balıkta. Yükselen derecesi 11 ve Jüpiter ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Birinci eve yürümeye çalışıyor. Şimdi birinci evde ne yapacak? 7. ev arkadaşlar görünüm yapacak. Yani böyle gördüğümüz zaman biz diyebiliriz ki bu kişinin evliliği yaklaşıyor. Yaklaşan zaman diliminde. Tabii Jüpiter gerçekleştirecekse evliliği arkadaşlar, belki de Satürn gerçekleştirir. O zaman ne olacak? Jüpiter buradan çıkacak, Satürn'ün gelmesini bekleyecek gibi gibi gibi. Şu anda arkadaşlar bunlar kesinlikle öyle olur diyebileceğim bilgiler değil. Detaylı haritanın incelenmesi lazım ama teoride bu şekilde inceleyeceksiniz. Yani ana evlere Jüpiter, Satürn. Ben genelde en çok arkadaşlar bu Vedik astrolojide bu şekilde yapıyorum. Sonra arkadaşlar yurt dışı için bir örnek vereyim. Burada taşınmalarla ilgili, mal mülkle ilgili, varlıkla ilgili haritalar arkadaşlar. D4 haritaları. Buradan yine aynı şekilde haritayı açıyorum. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar varlık durumumun incelemesini yapıyorum. Burada içerideki harita yine D4 haritası. Dışarıdaki haritada Satürn'e bakıyorum nerede, Jüpiter'e bakıyorum nerede arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın şimdi mesela burada diyebilir miyiz? Jüpiter 3 derecede ve 11 derece balık burcuyla 4. eve girmek üzere. Şimdi arkadaşlar Jüpiter 4. eve girdiğinde yurt dışı taşınması verir mi? Jüpiter 4. eve girdiğinde arkadaşlar büyük ihtimalle bana yine bir yurt dışı taşınması verir. Çünkü haritam zaten buna çok meyilli bir harita. Sürekli beni oradan oraya taşındıran bir harita potansiyelim var. Her tetiklenmede taşınıyorum. Büyük ihtimalle yine yaklaşan bir beklenmedik taşınma. Çünkü niye? Bakın ana haritada gözüküyor. Bakın 3 derece 24 derece Uranüs önce Ay'a gelecek, sonra Uranüs'e gelecek arkadaşlar. Beklenmedik bir şekilde beklenmedik bir taşınma. Aynı zamanda 4. evden 1, 2, 3, 4, 5 buraya arkadaşlar görünüm yapacak gibi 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 yorumları buralardan. Yani ana harita göstermiyor arkadaşlar. Rasi haritası ne zaman olacağını göstermiyor veya da Batı astrolojisinde de ne zaman olacağını göstermiyor. Ne zaman olacağını arkadaşlar bu harita gösteriyor. O yüzden çok önemli bu haritalar. Burada da arkadaşlar Vedik D12 haritası. Bunu da açalım ve bakalım. Yine aynı şekilde burada da içeride arkadaşlar D12 haritası ve dışarıda da Günün transit haritası. Bunu da yorumlarken şu şekilde yapıyoruz. Yine arkadaşlar burada ince bir detay var bu haritada. Çünkü bu harita arkadaşlar ölüm gösteren bir harita. Bu durum gösteren bir harita arkadaşlar. Şimdi şöyle ki, şimdi arkadaşlar bu haritada şimdi hiç transit koymasak bir baksak D12 haritası benim çok önemsediğim bir harita arkadaşlar. Neden? Çünkü çok net ölüm tarihi gösteren bir harita. Anne baba ölümünü buradan görüyoruz. O yüzden çok ciddi bir harita. Şimdi bu haritada arkadaşlar yükselen ben, beni gösteriyor arkadaşlar bu haritada yükselen. Aileme karşı ailemle ilgili durumumu gösteriyor. Demek ki ben arkadaşlar Oğlak Burcu yükseliyorsam ailemin gözünde ciddi profilli, soğuk görünen bir mizacım var demek ki. Şimdi burada Güneş babayı bir dakika daha güzel kalemle yazayım. Güneş arkadaşlar babayı gösteriyor. Babayı gösteriyor. Ay da arkadaşlar anneyi gösteriyor. Burada arkadaşlar çok net kişilerin karakteri ve özellikleriyle ilgili bilgi veren bir harita. Şimdi arkadaşlar ay anne ve güneş baba bu haritada. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. Anne 4. evde, baba 7. evde. Yani ikisi de ana evlerde. Demek ki ikisi de görünür karakterler. Şimdi bunların açılarından karakterleri tanıyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Şu ince aslında detayı bu derste vermeme gerek yok ama şöyle bir şey var. 1, 2, 3, 4. ev arkadaşlar anne evi. 5, 6, 7, 8, 9. evde baba evi. Ölüm bakarken de şöyle bakın, anne için çok net bir tarih size göstereceğim ne şekilde yaptığımı. Annenin ayı da zaten 4. evde yerleşmiş. Öyleyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ev arkadaşlar annenin makara evi. Bu bilgiyi arkadaşlar internette hiçbir yerde bulamadım. Buradan 7. ev arkadaşlar. 7 annenin makara evi. Ve arkadaşlar Satürn'ün transitte buradan geçtiği vakit veya buraya görünüm yapacağı vakit genelde bakın Koç terazi aksı olabilir ya da Oğlak yengeç aksında burada bir denklem var. Aslında konuyu çok uzatmayayım. Başka bir derste ayrıca anlatırım. Bu denkleme göre bu dört açıdan birinde Satürn geldiğinde arkadaşlar şöyle bir göstereyim şimdi bu haritanın üzerine. Mesela arkadaşlar transit haritasını açayım. Ne tespit etmiştim? Annenin makarasını burası tespit etmiştim.
Aman siyah bulamadım. Evet, makarası burası. Bakın şimdi transit Satürn nerede? Bakın arkadaşlar transit Satürn burada. Bu transit Satürn buradan dolanacak. Buraya gelecek. Burada arkadaşlar annenin ölümünü yüksek ihtimalle tetikleyecek. Her zaman böyle mi olur? Bakın şu anda neden böyle bir yorum yaptım? Buradan gerçekten ömür tayin edebilirsiniz arkadaşlar ebeveynlerle alakalı ama neyse tamam. Burada şunu söyleyeyim ki burada dördüncü ev arkadaşlar anneyi temsil eden evdi ve anneyi temsil eden ay da burada olduğu için burada çok net burada makara evini bulabildim. Ama bunun farklı kombinasyonları var. Mesela şöyle düşünebilirsiniz ki mesela baba burada 7. evde ama baba evi arkadaşlar 9. evde. Şimdi burada farklı kombinasyon çıkıyor. Babadan sonraki 7. evde babanın makara evi oluyor. 9. evden sonraki 7. evde babanın makara evi oluyor. O zaman Satürn buradayken veya buradayken birkaç farklı kombinasyon burada olmuş oluyor. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar haritaları, Vedik haritaları çıkartıyorsunuz ve incelemeleri. Mesela yine şundan da son bir örnek vereyim. Mesela arkadaşlar Drekana haritası, kardeşlerimizle ilgili her bilgimizin bulunduğu harita. Bunu da arkadaşlar transitleri ekleyerek bakıyoruz. Buradan da arkadaşlar bu haritadan kardeş ölümlerini tespit edebilirsiniz. Burası D3 haritası, dışarıda da yine transit haritası. Vedik astroloji haritalarına göre arkadaşlar. Buradan da işte mesela burası yine arkadaşlar sizin kendi eviniz. 1, 2, 3. ev. Birinci kardeşinizin evi. Bakarsınız birinci kardeş Jüpiter. Evet, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Başka da bir zorluğu yok. Bu şekilde yapabilirsiniz.